Hiç acele etme, acele etme. Açalım bariyeri, ayaklar geriye. Kaldır abi.
Şimdi Uludağ kar bereket getiriyor. Uludağ kar yağdığı zaman da tabii ki bizlerin işleri de bayağı bir artıyor. Günde iki defa, yani minimum iki defa gelip gidiyoruz. Bu sıralar şu bir haftadır turistler de bayağı var. Genelde işte onların da herhalde tatilleri var. Şu anda yani çok şükür Uludağ yani <clears throat> işlerimiz çok şükür yani şu an şu durumda iyi de ama işte kar olmayınca olmuyor. Kayak sezonu da başladığı zaman daha da iyi olacak inşallah. He Mahmut, röportaj yaptık yani. Mahmut.
Değil, değil. Şarap alerji gibi oluyor.